Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Ee, şimdi bir kardeşimiz bize M S G'den ulaştı. Ee, bir şahıs e, bizim resmimizi koyarak işte geri getirme, bağlama, işte bu tür işlemler yapmış, bizim resmimizi koymuş. Ee, değerli kardeşlerimiz, bizim her sayfada tek bir hesabımız var. YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta Havas Hamza Hoca diye ve kendi resmim ve resimlerim ve kendi iki tane şahıs, yani iki tane numaram var. otuz yedi yetmiş elli iki yirmi. Yani bu numaralarımız var. Değerli kardeşlerimiz, bu numaralardan hariç bizim resmimizi koyarak, ismimizi koyarak sayfa açanlara itibar etmeyiniz. Zaten orada bizim numaralarımız varsa direkt arayınız. Burada zaten ya direkt ben burada benimle konuşacaksınız ya da e, değerli Yunus hocamız var. E, bu da bu hemen sizinle zaten aradığınız zaman sizinle irtibata geçecek. Değerli kardeşlerimiz, e, öyle bizim ismimizi, resmimizi, resmimizi kullananlara itibar etmeyiniz. E, değerli kardeşlerimiz, bizim resmimizi, ismimizi gördüğünüz yerde bizim, bizim iki tane numaramız var. O numaralar altta yazılması lazım. Yazıldığı zaman, aradığınız zaman Yunus Hoca veya ben telefona çıktığım zaman biziz. Eğer değerli kardeşlerimiz başka numara varsa itibar etmeyiniz. Biz zaten söyledik, kaldırdılar. Ee, biz değerli kardeşlerimiz resmi çalışıyoruz. Yani devlete vergi veriyoruz. Şikayet ettiğimiz zaman cezası nediyse Allah'ın izniyle onu çeker. O yüzden e, böyle şeyler düşünen şahıslar böyle şeyler yapmayın. Kul hakkına geçiyorsunuz. Tövbe istiğfar edin. Böyle şeylerden uzak durun. Yapıyorsanız adam gibi kendi resminizi koyun. Çıkın meydana yapın. Yapmıyorsanız onu bunu kullanarak milletin hakkına geçmeyin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.